Kimse kimseye 1000 lira ekmek parası vermezdi. Şimdi de var ya var ama eskiler aklıma geldikçe çok kötü oluyor. Çok yoksulluk çektim ben. Baba nedir bilmedim, anne nedir bilmedim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. 67 yıldır Kayabaşı'nda yaşayan Suna teyzemizin hikayesini hep birlikte dinleyeceğiz.
12 yaşından beri onun bunun kapısında süründüm. En sonunda bir beyefendiyle evlendim. Çok iyiydi. Ondan 3 tane bebeğim oldu. Çocuklarım kötü yola düşmesin diye onun bunun kapısında temizlik yaptım. Onun bunun evini sildim, süpürdüm. Kötüsünü de gördüm, iyisini de gördüm. Yani her şeyi gördüm. Yine de bebelerimi kanadımın altına aldım. Aman bebelerim benim çektiğimi çekmesin diye. Süt bulamadığım günler oldu. Ekmeğe suya batırıyordum, bebelerime mama diye yediriyordum. Tüpte çarşafı ısıtıyorum. İster inanın ister inanmayın. Çarşafı ısıtıp bebelerimin ayağına sarıyordum ki üşümesinler diye. Bak bebelerim bana anne dediği zaman ben diyorum ki anne sevgisi nasıl bir şey ki acaba diyor. Annem babam olaydı beni de seveydi böyle. Beni de şöyle bir okşayaydı.